Arkadaşlar merhaba. Expresso makinelerinde atık su, yani atık kahve haznesi temizlenmiş olmasına rağmen atık haznesi dolu hatası neden veriyor?
Sana şeyi sorarsa sen gören bir şey sorarsa ona da haber
Aslında cihazda teknik olarak bir arıza yok.
sistem büyük ihtimal kalkacak.
Bakın atık haznesi dolu. Şimdi cihazı kapatıp
Ama benim numaram var. O numarayı
şu an temizleme işlemini yapacak. Biraz uzun olacak ama hani bunu bilmek kesinlikle gerekiyor. Şu an temizliğini yaptı. Biliyorsunuz açılış kapanışlarda temizliği mecburen yapıyor.
haber ver. Götürürüz bırakırız.
Şu an kapandı.
Varsa
Özür dilerim. Bakın atık haznesi dolu. Aldım.
koyalım
Temizledim. Koydum. Döktüm. Kapattım. Cihazı açtım. Bakın atık haznesi hala dolu hatası veriyor. Burada yapılan en büyük hata cihazı kapatmam. Cihaz açıkken bu işlemi yapacaksınız. Neden? Açtım. Atık hazneyi çıkardım. Temizledim. Koydum. Yerine kapattım. Bakın hala dolu hatası veriyor. Şimdi neden yapıyor? Bakın atık hazneyi çıkardım. Şu an itibariyle şu kısımda bir tane mıknatıs var. Şurada. Gördünüz mü? Bakın. Ve şu an mıknatıs karşı tarafa değdiğinde ben yokum diyor. Bakın şu an normale değil. Döndü. Neden normale döndü? Cihaz açıkken bu işlemi yapacaksınız ve temizlik için hazneyi çıkartıp temizleyip ya da döküp koyarsanız açıkken 10 saniye geçmeden bu hareketi yaptığınız için, yani cihazın kendini resetleyebilmesi için hem açık olması gerekiyor, hem açık olması gerekiyor, hem de 10 saniye zaman geçmesi gerekiyor.
Video çekiyor abi.
Bakın temizlemedim. Sadece döktüm ve yerine koydum. Karşı taraftaki mıknatıstan dolayı 10 saniye geçmediği için cihaz kendini sıfırlayamıyor. Siz açıp direkt çöpe döküp tekrar yerine koyup burada 10 saniyeden kısa sürede hareket ederseniz bu cihaz kendini resetlemeyecektir.
Atabilirsin de. Numara atma 5 taklit.
Cihaz haznesi kullanma kılavuzunda olduğu gibi atık haznesi 10 kahveliktir.
Ama önce bunu temizlemek
Yani cihaz 10 kahvede bir atık haznesi temizleme ışığı yanar. Dolayısıyla cihazı kapatıp Atık haznesini dökerseniz, yerine koysanız 50 saniyede geçse, 100 saniyede geçse atık haznesi temizliği cihaz kapalı olduğu için zamandan dolayı elektrik olmadığı için kendini sıfırlamayacaktır. Bu da müşteriden teknik bir hata olarak size geri gelecektir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.